Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün ekiple birlikte yine Erangel Antik Gizem'e iniyoruz. Aşağıda biraz yargı dağıtacağız yine her zamanki gibi. Antik Gizem bizim vazgeçilmezimiz çünkü burada çok daha fazla kill alabiliyoruz. Bu yüzden burada oynuyoruz. Bu arada dostlarım, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İlerleyen zamanlarda bolca U C ve Royal Pass çekilişleri olacak. Şimdiden iyi seyirler. Tamam da çatıya mı indi onlar? Nereye indi? Ee, silah vereceğiniz mi bana da?
Attack the mark.
Burada burada. Burada.
Benim silahım yok.
Biri var yanımda. İki kişi var la yanımda benim. Aşağı atladılar.
Vallahi
Biri burada.
Defend the mark.
ikinci silah alan versin. Ya da siz vermeyin, ben alırım.
İçeride biri.
Defend the mark.
Biri çıktı.
Adem birlikte Adem burada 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 Adem.
Falan. Adem'in yapabileceği bir şey yok.
Abi benim lan oğlum aşağıda mısın sen Adem? Ne ara aşağı indiniz ama.
Aşağıdayım kanka.
Oğlum aşağıda çok silah var lan.
Helal adaş.
Hiç kaldırma.
Adem.
Ha kanka.
Aşağıda silah var ha. M dört yüz on altı var, alabilsem onu var ya.
beş elli altı lazım. beş elli altı lazım.
Bırak gel Adem.
Dur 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 dur.
Hakan Gülsesi niye geldi kanka sen?
Dur kanka. Silahdan dışarı. Dikkat et ama.
Süleyman önünde adam var Süleyman. Süleyman adam var oğlum bak seni vurur o.
Kapı açılmıyor.
Bekle, açılıyor oğlum, bekle. Silah al eline.
Bırak.
Otomatik kendi açılıyor. Silah al eline. <laughs> Ulan Süleyman kaçtı hemen. <laughs> Topuk. Ulan Süleyman.
Canıma, canıma baksana canıma. <laughs> Canıma bir bakar mısın?
Oha.
<laughs>
Süleyman'a baktım topuk.
Aa oğlum niye başlattınız?
Gel gel. Şurada canını doldur gel.
Ah, <laughs> biri yanıyor.
<laughs> Yanıyorsun Fuat abi.
Hadi gidelim.
<laughs>
İnelim mi?
Yanıyorsun Fuat abi. Araba yok oğlum, araba. Aa, lan niye atladınız? Huh.
Adem canları var Adem.
Okuldan sıkıyorlar adaş.
Adem. Uuu. Abi zapt olmaz abi, gel gel beni tut gel. Adam geldi. Adam önümde. Lan bot lan. Abi beni bir tutar mısın acilen?
Bir saniye. Bir saniye.
Adam bot. Bot galiba.
Temiz.
Temiz abi.
Okul tarafı var Adem. Okul tarafı dolu.
Bir dakika şuradan bir e, cam basabilir miyim artık? Kanka gelin şunlara bakın ya. Toplayın ne var ne yok.
Şeyimiz yok ki ama.
Tamam. Aa, araba var yukarıda. Yukarıda. Şurada.
O zaman gelmişlerdir.
Ananı avradını.
Enemies ahead.
Araba varsa.
Topuk. Çabuk. Çabuk. Şurada durdular.
Enemies ahead.
Gelin abi. Adamlar orada zaten abi. Sen ne yapıyorsun?
Evin içine bir gireyim mi? Bekle kanka.
Aha. Rozhok Tepe'de adam var.
Araç geliyor Adem.
Rozhok Tepe'de araba geldi.
Roztepe geldi.
Tam baygın.
Üf.
Helal. O evdeki altın oluyor kanka.
Aa. Bir dakika.
Ulan kafayı yedi aşağı piç.
O nasıl oldu lan? Adaş arabayla basabiliyoruz mu oraya?
Kafayı yedi kanka aşağı.
Adaş. Adaş. Bir arabayla basabiliyoruz mu?
Araba yok, araba yok.
Lan burada ya araba oğlum. Gözünün önünde araba var ya. Nasıl yok?
Ne demek ulan araba yok.
Oha. Oha.
Yuh.
Oğlum oha, kaç kişi var orada?
Adem öleceksin. Dört kişi var kanka orada.
Sağda adam var.
Benim abim can az, can az.
Tamam.
Helal.
Tertemiz.
İşte bak geri yatmış.
Ben öldü zannettim ha onu.
Adaş beni bir kaldır.
Bekle. Oğlum.
Yo ben onlara bayağı sıktıydım lan.
Bomba falan attım ben yukarıya da. Bir daha geldi.
Araba geldi.
Araba geldi. Araba geldi.
Bekle.
Yine Rozhok Tepe'ye.
Bekle. Bekle.
Adaş ayak ses verme.
İndi.
Can basıyorum daha.
Tamam.
Baygın.
Solda sağda sağda.
Ha öyle. Tamam tamam.
Beni kaldır.
Lan yine mi bayıldın?
Bitti
Beni al beni.
Tatlı olması yine mi düştü?
ya, bitti.
Bekle.
Oğlum can basamadık ki. <laughs>
Kanka can
Abi
Adam
basamadık değil.
Groza'yla bir, bir
Canını bassak.
ayağa kalkması değil müzik oluyor ya.
vurmuş.
Canını bas abi, acele etme, sakin.
Bir vurmuşum Groza'yla lavuğu var ya. Aklını aldım.
Neler yaşandı oğlum bu Rozhok'ta?
Abi bende de ne kadar gereksiz şeyler var ya.
Ha bu Rozhok'ta ne yaşadık biz ya?
Abi yanda neler oldu ya.
Araba geliyor.
Nerede? Lan.
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Araba geldi. <laughs>
Oğlum yeter lan. Lan harbiden yeter ha.
Şu arabayı patlatıp cover mı alsak ya?
Süleyman biraz senin sesini kısacağım kankam.
Durdu onlar Adem.
Bir dakika gördüm de Süleyman'ın sesini biraz
Durdu.
Oha.
kısacağım, dur.
Adam nasıl vuramadın onu kanka ya?
Ya aracı patlattı gerizekalı. Abi şurada beni kaldırsana iki dakika ağacın arkasında şurada.
Tamam adamlar baygın zaten.
Kırama.
Kaldırabilirsiniz.
Aa bakıyor bakıyor. Bakıyor abi. Burada bu az sola gel.
Kırama görüyorum ben onu.
Ha, tamam.
Adaş canı çok gitti.
O adam içinden kilitlendi.
O nasıl düşmedi kanka? Bir fikir olan var mı?
Bilmiyorum ki kanka.
Arabayla gidiyorlar.
Kaçıyor lan bunlar.
Ya o tarayın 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 tarayın.
Aynen.
Tara abi. Tara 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 tara. Tara kanka.
Adaş koş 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 koş.
Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin.
Abi. Rush'tı abi. Koş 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 koş. Bu elde birini
Vallahi kaçtılar abi. Adam A V M ile bir tane bayılınca topuk. Aha aha şuradalar şurada.
Aha.
Sol yap. Kırmızı evde dur abi.
Direkt kırmızı evin dur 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 burada dur burada dur. Onun arvadını.
Bir dakika. Baygın yapınca basıyoruz tamam mı? Arabayı bir hazır hazır, hazır yapsanız arabayı bir.
Aman ne ara benim buradan ya.
Bas abi. Bas. Arabaya bin. Arabaya bin. Arabaya bin. Ya of of of.
Bayıldım ben.
Şaka gibi ya. Kaldırsana kanka sen adamı.
Oğlum ne düştüm aman oğlum, kask kalmadı hiç.
Oğlum ben
Kanka basın.
neredeler Adem tam?
Şuradalar.
Geliyorum arkamdayım.
Bas bas bas.
Bomba atıyorum yukarı.
At. Bir dakika. Burada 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 önümde. Helal helal.
Tamam tamam.
Helal. Vay anasını aşağı atlamışlar lan. Uh.
Ben ben bir, bir kişi var diyerek girdim buraya Adem sen.
İki kişi iki kişi abi. Baygın yapıyorum ya. Az önce adaş bayıldı. Basamadık adamları. Şundan bir kask yelek falan var mı abi? Kask yelek yok mu?
Ben sürmüyorum kanka.
Kanka tepede şey var. Buggy var.
Ne?
Tepede buggy var abi.
Ben sürmüyorum arabayı.
Tepede buggy var. Dikkat edin. Çektim M iki yüz kırk dokuz abi. Hayırlı işler.
Dur abi burada dur.
Yo yo devam et devam et. Hayır.
Yok yok. Gezeceğim.
Orayı tekrar dolansak mıydı ya?
Nereye gidiyorsunuz oğlum? Adem her türlü görürüz oğlum. İkimizde de A V M var.
Abi şu- bir göremedik ki şu arkayı doğru düzgün. Adam burada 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 adam ya.
yetmiş önünde, yetmiş önünde.
Tamam bin abi. Sava bas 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 bas.
Bas şimdi abi. Ona da A V M var.
Evet, Efe bak.
Kayanın arkasındaydı.
Dur, dur de bana.
Bas bas kayanın arkasına turla.
Devam et, devam et.
Helal.
Hı?
<laughs> İşte bu kadar ya.
Kim var?
Adam yine bayıldı.
Bakalım şöyle kardeşim. on yedi yirmi yirmi beş kill toplamda. Ee, on yedi leş iki bin dört yüz elli sekiz hasar. Evet. Bayağı güzelmiş. İyi maçtı beyler. Ellerinize sağlık. Keşke Soner ölmeseydi.
Ellerinize sağlık.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.